Hocam tadili erkansız namaz olur mu?
Oo, Allah gani gani rahmet eylesin. Bizim Sakarya'da İhsan Efendi vardı. Büyükleri de hayırla yad edelim. Üstadımız Mahmud Efendi Hazretleri'nin talebe arkadaşıydı. Yavuz Selim'de e, geldiğinde orada kendisi efendim, Efendi Hazretlerimiz Mahmud Efendi sohbet ettikten sonra o da mektubat okurdu. Kürsüye çıkar, bazı insanların böyle bir, bir nokta üzerine mesela çok üzerine dururlar. Onun da çok üzerine durduğu bir meseleydi. Cemaat-i Müslimin tadili erkana dikkat edelim. Bir namazımız var, bari onu da tam yapalım da ahiret terazisine bunu derli toplu koyalım vesaire. Ee, rahmetli Timur Hoca, Allah cümlesine rahmet eylesin. O da derdi ki yani bir insanın efendim namaz kılmaması için üç tane üç tane özür sahibi olana efendim e, namaz gerekmez. Onun da kendine göre bir usulü vardı. Bir, deli, deliye namaz gerekmiyor. İki, zır deli. <laughs> Üçüncüsü zır zır deli derdi böyle. Kendine göre bir uslubu vardı böyle. Böyle yüklenerek de konuşurdu. Yani din derdi vardı. Allah geçmişlerimize rahmet eylesin. Yani Allah senden bu ibadeti istiyor, yapmak lazım. Bir tadili erkan dediğimiz olay, şöyle özet bir rivayet gördüm. Beni çok etkiledi. Rabbim çok tesirini halka eylesin. Bir insan namaza durduğu zaman Allah'ın huzurunda olmuş oluyor. Huşu ile namaz kıldığı zaman Mevla'ya saygısını ve oradaki hürmetini ortaya koyuyor. Hızlandırdığı zaman rüküye gidiyor, Sübhan Rabbel Azim bir defa diye diyemiyor. Secdede Sübhan Rabbel bir defa diyemiyor. Esas tahiyyata oturduğu zaman ettehiyyatü tam okuyor. Böyle efendim tam yapamıyor. Bu durumda Allah Celle Celaluhu kulum benim huzurumda ibadetle meşgul olup benden ayrılmak, yani benim huzurumdan kaçmak, yani benden daha önemli meşgul olacağın ne var? Beni bırakıp benden daha meşgul olacağın e, ehemmiyetli, daha kıymetli ne var diye Allah Celle Celaluhu böyle sitem ediyor, gazap ediyor yani. Ona işte az önceki okuduğumuz ayet-i kerime وَالَّذ۪ينَ هُمْ ف۪ي صَلَاتِهِمْ خَاشُ. Onlar namazında huşu içerisinde kılarlar. Yani namazda huşu çok önemlidir. Tadil erkan efendim e, kıyam rüküye gittiğimiz zaman üç defa Sübhane Rabbel Azim, Sübhane Rabbel Azim. Bir de rükû, erkeklerin rükûsuyla hanımların rükûsu aynıdır. Böyle bel düz olmalı. Yani hanımlar böyle sadece kafayı eğerler de belini düzeltmezlerse rükû olmaz. Rükû olmadı mı namaz olmaz demektir. Yani rükû erkeklerin rükûsuyla kadınlarınkisi aynıdır. Kadınların sadece dizlerini şöyle bükerler. O şekilde olabilir dizin bükülmesi. Erkek düz durur. Kadınlar böyle dizlerini bükerler. O kadar. Başka bir fark yok. Fıkıh kitaplarını biz elhamdülillah özellikle Hanefi fıkıh, diğer fıkıh kitaplarına da bakıyoruz. Neredeyse Hanefi mezhebiyle yazılmış olan bütün fıkıh kitaplarını baştan sona okuma imkanlarımız oldu. Okuduk, okuttuk vesaire. Hala da devam ediyoruz sürekli. Yani Ta Nurul İzahan'dan tutalım, Halebi Sagir'inden, Mültekale Buhr'undan, El İhtiyar'ından, Mevsili'nin El Hidayesine, Fetavai Hindiyesi'nden, efendim Ömer Nasuhi Üstadımızın tabii ki o da harika hazırlanmış bir eser. İbn Abidin zaten şu anda efendim sürekli e, devam ettiğimiz bir eser olmakta. Yani e, bu mesele mühim olması hasebiyle üzerine duruyorum. Meseleyi incelerken fıkıh kitapları kadınla erkek arasındaki farkları söylemez. Haccı anlatır, orucu anlatır, efendim e, namazı anlatır, anlatır, anlatır. Orada işte bin iki yüz tane mesele var namazla alakalı. Orada ve fin nisa der, kadınlar. İşte celsede, oturuşta yuverriku ricleyhi, ayaklarının ikisini şöyle tutar der. Ve ondan sonra secdede ve yahfadu der, daha da yere kapanır der. Bu şekilde sonuç olarak bu namaz meselesi çok mühim. Hiç de sorulmadı. Namaz e, konuşulmayan sohbet veyahut da vaaz nakıstır. Onun için biz kıyamı tam yapacağız. Rükûda Sübhane Rabbel Azim üç defa söyleyeceğiz. Kavme dediğimiz orada şöyle uzuvlar dimdik olacak. Secdeye gittiğimiz zaman üç defa Sübhane Rabbel Azim, Sübhane Rabbel Azim, Sübhane Rabbel. Erkek şöyle tam yapar, kadınlar ise orada yahfadu der, böyle kapanır secdesini o şekilde. O da bir de celse dediğimiz. Ee, burada mesela Allahümme afirli verhamni verzukni verfani, orada şeyler vardır. Dualar vardır. Sünnetlerde, nafilelerde yapılır. Farz namazlarında ziyadelerin yapılması da doğru değildir. Yani esas e, e, <clears throat> rivayetlerle gidilmesi, farz namazlarının kılınması doğru olacaktır. İşin özeti bu. Tadil erkan meselesi. Buyurun.